Merhaba sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir hafta. Evet, 10 Nisan ve 16 Nisan arası sevgili kovalar diyelim. Bu arada dumanımız da geldi. Burcu Başak olmasına rağmen burcunu dinleyecek. Evet sevgili kovalar. Öncelikle Plüton'un artık burcunuzda ilerlemesi, geçtiğimiz Mart ayında girmesi, 24 Mart'tan sonra sizi kısa bir ziyaret yapacak 11 Haziran'a kadar ve 11 Haziran'da tekrar çıkacak. 2024'ün Kasım'ına kadar sizi bir rahat bırakacak. Ondan sonra muhteşem bir kova dönemi başlayacak. Tabii ki bu gidiş gelişler biraz sürecek 2024'e kadar. Ara sıra girecek, çıkacak ve bize fragmanları gösterecek. Fragman nedir? Bir filmin ön sözüdür, ön görüşmesi, ön konuşmasıdır. Yani orada hayatımızın ne derece, hangi konulara eğilmemiz gerektiğini ve nerelere atılım yapmamız, neleri bitirmemiz, hayatımızdan nelerinin gitmesi gerektiği konusunda bize çok güzel ip uçları verecek. Tabii ki bunları yaparken biraz düşünmek lazım sevgili kovalar, çünkü uzun yıllar Satürn etkisinde kaldılar. Satürn onları çok yordu ama Satürn onların klasik astrolojide kendi gezegenleriydi. Sadece Uranüs çılgınlığını biraz ellerinden aldı. Tabii ki bu ele alışlar, gidişler, bu arada dumanımız durmuyor, geziyor. Bu alışlar, verişler sevgili kovalar kendinizle ilgili yeni bir içinizden bir sen çıkarıyor. Yani ne yaparsanız yapın sevgili kovalar, artık siz değişime hazır olun. Bu arada para eviniz, finans evinizde Satürn var. 7 Mart'ta Satürn girdi para evinize ve Neptün'le birlikte çalışıyor. Şimdi Neptün hayaller, Satürn hayallerin gerçekleşmesi, gerçekleşen hayallerin suya yazı yazılmaması, enerjiyi yüksek tutması ve sizi muhteşem bir formasyona sürüklemesi. Evet, artık yatırımlarınızdan para kazanmak, paranın nasıl olduğunu bilmek, paranın değerini görmek, parayla ilgili konular. Evet, eskisi gibi böyle uçuk uçuk paralar harcamak istemeyeceksiniz. Diyeceksiniz ki çalışıyorum, param var, yatırım yapmak istiyorum. Paramı artık değerli, güzel ve kayda değer şeylere yatırmak istiyorum. Birazcık böyle zorlayabilir sizi. Çünkü her zorlanan şey gerçek bir değeri ortaya çıkarır. Bir de bu var. Şimdi üçüncü eviniz dediğimiz iletişim evinizde de Jüpiter ilerliyor. O Jüpiter epeydir. Mayıs'ın 17'sine kadar sizde.
Çok koşuyorsunuz, çok seyahat ediyorsunuz, çok geziyorsunuz, çok eğleniyorsunuz. Ama bunları yaparken de zaman zaman yoruluyorsunuz. Kendinizle ilgili sorunlarınız var, bunlara bakıyorsunuz. Ama ne yaparsanız yapın, gezme alanında oldukça iyisiniz sevgili kovalar. Evet, bazılarınız erkek kardeşlerinizle, bazılarınız yakın arkadaşlarınızla eğlenceli ortamlara koşturuyorsunuz ve bu koştuğunuz ortamlar sizi müthiş mutlu ediyor. Evet, başlangıçlar var. Hiç görüşmediğiniz, görmediğiniz, gitmediğiniz yerlere gitmek istiyorsunuz. Ama bu arada Satürn diyor ki paranı çok harcama. Evet, gez, eğlen, dolaş ama ben artık para evinizde seni desteklemiyorum, bekliyorum. Parayı harcatmayacağım sana. Bunun gibi konular ortaya çıkıyor. En güzel şey Merkür bu hafta kare açı yapmasına rağmen Merkür, Venüs çarşambaya kadar sizde, aile yuva, evinizde, düşünce bazında orada sizi yeniden şekillendiriyor. Ve tabii ki inatla savunduğunuz konularla ilgili biraz böyle değişimler yaşıyorsunuz. Hani bir tarafta çok ısındığınız, çok sevdiğiniz konular, diğer yanda o konularla ilgili fırsatlar ama diğer yanda düzen bozucu konular. Yani biraz kaotik bir durum sanki, aile içinde sorunlar. Ama bunların üstesinden gelebilecek de şekilde de güçlüsünüz. Ve tabii ki çarşambadan itibaren İkizler Burcu'na Venüs'ün geçmesiyle birlikte hani vur patlasın, çal oynasın. O kadar güzel sosyal hayatın içinde bulacaksınız ki kendinizi. İçinizde olmasa bile flört duyguları ortaya çıkacak. Eğlenceli konuşmaların, baş masaların, baş köşelerin insanı olacaksınız. Çok hareketli olacaksınız ama dikkat edin. Yanlış ilişkilere kafanızı çarpmayın. Aman onlara dikkat edin. Havada flört kokusu var diyoruz. Ve sevgili kovalar, hadi bakalım haftaya kadar sabredin. Haftaya görüşmek üzere. Sizi seviyoruz.